Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun modlarımız vardı. Yani turnuvamız. Onları yapacağız şimdi. İki hesaba 5 tane melek star hediyesi, 2 tane de hesaba da şeytan star hediyesi açacağız. Bakalım ne olacak.
Bir dakika dur ben. Bir dakika dur, ben ana hesabıma geçeceğim.
Tamam Mert. Tamam, buna melek star hediyelerine basalım direkt. Aha geldi. Birincisinden 100 altın. Tamam. İşime gelir zaten. İhtiyacım vardı. 100 altın yine. Hı. Olur. Dördüncü. 100 mücevher. İşime yarar. Kostüm alacağım ben bunu. Ay yavaşladı biraz. Ne çıktı? Oyuncu rozet. Tamam, hesabımız böyleydi. Şimdi diğer hesaba geçiyoruz.
Abi
Evet arkadaşlar, geldik şu anda. Hadi bakalım. Burada da melek star hediyelerini seçeceğiz. En son ben iki tane hesabımda birinciydim. Bakalım ne olmuş o hesaplara. Aslında kolayca kasma taktiği var bunda. Aa, birisi bizi geçmiş maalesef. O da 12 yapmış. Ama yine de iyi. 17 tane iyi yine de. İyi. Birincisinden 100 altın. İkincisi hadi bakalım. 100 altın 3. Hadi. 169 DP katlayıcısı 100 mücevher. 100 altın. Yavaşladı. Yavaşladı, hayvan gibi yavaşladı.
Bir şey
Haydi hiper şarj çıktı. Koltuğa hiper şarj çıktı. İyi. 100 mücevher. 167 DP katlayıcısı. Yavaşladı. Yavaşladı. Çok fena yavaşladı. Çok fena yavaşladı. Ne çıkıyor? Amber çıktı. Amber çıktı. Mert? Allah belanı versin, Amber çıktı. Oğlum bu hesap ne kadar şanslı lan. Gene yavaşladı. Çok fena yavaşladı bu sefer de gene.
Hiper şarj çıktı lan.
Ne verdi?
Nita'ya hiper şarj çıktı. Oha. Bu kutular çıldırdı bu arada.
Görev yapayım ya.
Şunu da açalım.
Ben ruh toplayıcıdan oynayayım.
Bu arada sizin için yapıyorum bunları. Video çekmek için tabii ki de. Abi bitti, bakın bak. Bak diğer 10 zombi ölü kutuda da bu çıktıydı.
Ölü kutulardan da Draco veren hesap mı?
Evet, Draco çıktıydı ya. Agacım bu hesap ne kadar şanslı. Bir tane Draco, bir tane de Amber. Oğlum hesap bizden daha şanslı çıktı lan.
Abi o hesap çok iyi bir yere gider.
Bir tane Draco, bir tane de. Bir tane Draco, bir tane de Amber. Evet arkadaşlar, geldik şu anda. Durdurmayı unutmuşum. Buradan da şeytan hediyeleri açacağız. Hadi be. Altıncı olduk buradan. Birisi 9 olmuş. Boss 9 olmuş. Kaç tane açacağız? 17 tane. İyi. Buradan da şeytan hediyelerini açmaya başlayalım. Birincisinden 100 altın. İkincisinden 100 mücevher. Üçüncüsünden yavaşladı gibi oldu biraz. 10 simgesi verdi, iyi. Dördüncüsünden 100 altın. 100 kredi verdi. Üçüncü hesaba. İyi. 12 TP katlayıcısı. 100 altın.
Yavaşladı. Çok fena yavaşladı. Ne çıkıyor? Bu ne? Boyu kostüm ama ne kostümü anlamadım. Boya.
Değil mi?
Evet.
Çok iyi lan.
Zebani boğu çıktı.
Oo.
İyi güzel. Yüz mücevher. 150 altın DP katlayıcısı. 100 mücevher. Tüm savaşçılar için güç puanı. Aa, kart geliyor. Davet mi? Ne daveti lan?
Gracias, Mika.
Şey hesabından yaptık mı biz? Üçüncü hesaptan yaptık mı biz ya? Dört polisler. Aha tamam. Aha buradan da şeytan açıyoruz. Mert.
Efendim.
Şeytan hediyesi açıyoruz şimdi de. Herhalde kavga gibi bir şey yapıyorlar şu anda. Aa, birinci çıkmışım bu hesapla. 20 tane açıyoruz. Kimse beni geçmemiş.
Birincisini. Bu arada hastayım. Denizli'ye kadar hastaneye gittik. Orada tedaviler edildik. İğne yaptılar. Ondan sonra buhar şeyleri verildi. Onları yapmak zorundayım şu anda. Hasta olduğum için okula 5 gündür gidemiyorum. Şimdi başlayalım. Bu ikinci. 100 mücevher. İyi. Yavaşladı. Hayvan gibi yavaşladı. Yavaşladı yavaşladı. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Gene zebani boğa çıktı. Zebani boğa çıktı gene.
Benim de iki hesabıma da Işık Meleği vardı. Bu maçı kazanırsak bir tane daha hediyesi.
100 altın. 100 altın. Hadi ya biraz daha bir şey var. Ne? Dün ne verecek? 10 rozeti alırız. Ben çünkü çok fazla kullanıyorum. 100 mücevher. 100 altın. 500 altın verdi. İyi. Hadi be, güzel bir şey ver lan. Hadi, hadi be. Hadi ya. Hadi hadi. Hadi. Hadi be. Olmaz. Yok. Vermiyor. 100 mücevher verdi.
Ya öf, DP katlayıcını seçeceğim ya.
200 güç puanı tüm savaş. Ne? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 100 mücevher. 100 alsın. Ve bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.